Bilirsin.
Tamam. Evet arkadaşlar. dokuz Eylül iki bin yirmi iki Kuşadası Kofana Avı. Sabah bir vuruş aldım, kaçırdım. Şimdi ikinci vuruşumu aldım. Bakalım. Kemal arkaya gitsene biraz. Benim
Hadi tamam. Hadi rast gelsin kardeşim. Haydi Mehmet'im. Nasıl? Büyük mü küçük mü? Büyük. İyi bakalım hadi. Evet, Mehmet'imiz bir balık alıyor. Sabahkini kaçırdı. İkinci balığını alıyor. İnşallah nasip olursa ona bir elleyeceğiz. Ne dedim Mehmet? Bu kedi buraya gelecek. Haydi bakalım. Güzel. Mal güzel. Nazar değmesin.
kafa vuruyor. Nasıl bir şeyse.
Kafa vuruyorsa çupra o zaman.
Ben de anlamadım. Olabilir.
Yalnız onlar hep şey yapacak ha. O tarafa gidiyorsa üstten al bari şunları takip ederek. Onları da aldırmayalım. Evet, koya giriyor balıklar, sola kaydı.
Nerede balık?
Göremiyor Mehmet ağa. Gördün mü?
Güzel bir balık. Bir buçuk kilo ya.
İyi. Şunun sağa doğru getir.
Peşindekine baksana.
Evet, görüyorum görüyorum.
Arkasındakine bak.
Vallahi şu oltayı alabilir, benim oltayı aldırma. Bak misina gördün mü? Solunda. Ha tamam, sağa geç şimdi. Mehmet sağa geç. Geç abi. Ha, dön sonra yanına doğru. Gitsin.
Evet, bir buçuk kilosu var. Git bu yanına lan.
Başındaki gördün mü?
He, gördüm arkasında bir tane daha var. Şu koya sokabiliyorsan sok Mehmet, sağ taraftaki koya. Aman. Taktırdı mı? Aman. Misina var. He, senin misina. Altta mı üstte mi? Hı? Nerede? Ha. Bir kaldır birader onu. Ha. Sar şey al. Kalamayı, kalamayı. Hay yavrum benim be. Tamam al o tarafa. Mehmet şu içeriye sokabilsem ben alır gibime geliyor onu. Kalktım ya, biraz boşluğunu al.
Abi çelik alacağım sana. Kaç kilo alacağım? Bir kilo var ya.
Tamam işte bir yerlere sok.
Kamerayı verir misin?
Evet.
Ver bana getir.
Tamam tamam. Kepçe ellerimiz.
Şuraya getir.
Yanaş, yavaş yavaş. Acele etme, geldi zaten.
Nerede göremiyorum.
Aa, aa, aa önümde bak.
Evet. Evet. Güzel yere koydum. Oradan kemalım kaçırmazsa. Evet. Güzel. Aldım.
Evet arkadaşlar. İyi seyirler.
bir kilo sekiz yüz vardı.
Hadi çık. Tamam tamam ben aldım balığı.
Aldın mı?
Balığı ben aldım Mehmet.
Evet arkadaşlar, günün ilk kofanası. Yaklaşık bir kilo bir altı yüz vardır. Değil mi? Herkese iyi seyirler.